Resta Portal menü sayfalarının bazı genel bilgileri. Bu aşamada ilk sayfamız bizi giriş yaptığımızda karşılayan sayfa ana sayfa. Burada sistem size bazı konularda zaman zaman uyarı niteliğinde bazı mesajları bildirebilir. Yine burada sistemin doğru şekilde çalışması için kullanıcılara bazı bilgilerin, verilerin doğru işlenebilmesi için detaylı açıklamaların yer aldığı bir liste mevcut. Buradaki listeler güncellenebilir, durumdan duruma değişebilir. O yüzden kullanıcıların bir göz gezdirmesi her zaman için sistemin sağlıklı çalışabilmesi adına önem arz eder. Ana sayfanın hemen yanında satış faturaları butonu var. Bu sayfaya geçtiğimiz zaman sistemde, yani Serve Chain ve Serve Back Office'te oluşturmuş olduğumuz satış faturası tipinde ve siyah renkte, yani geçerli kaydet şeklinde işaretlenmiş olan faturalar listelenir. Gelen faturalarda ise EDM sisteminde firmanıza kesilmiş olan faturalar ve bu faturalardan sadece kabul edilmiş, yani EDM sistemine X firmasından, X tedarikçisinden firmanıza fatura kesilmiştir. Bu faturayı görüp onaylamışsınızdır ve fatura onaylandıktan sonra yine burada tarih filtresine göre faturaları listeleyebiliyorsunuz. Müşteri gizleme ekranı ise zincir müşterileri için özellikle hitap etmekte. Bu aşamada birden fazla şubesi olan zincir müşteriler şubeler arası mal transferi yaparken Serve sisteminin fatura özelliğini kullanmakta. İşletme zincir ve kendi şubeler arasında bir mal transferi, depo transferi yaptığı için bunu da faturayla yapmak durumunda kaldığı için bu faturaların malileştirilmesine gerek bulunmuyor. Dolayısıyla satış faturaları kısmında şubeler arası mal transferi yaptığım faturaları görmek istemezsem, burada örneğin İstanbul mağazayı ben görmek istemezsem İstanbul mağazayı seçip gizle dediğimde otomatikmen burası İstanbul mağazayı kesmiş olduğum depolar, faturalar gizlenmekte. Satış faturaları kısmına gelmemekte. Yine burası biraz kafa karıştırıcı olabilir fakat ilerleyen zamanlarda, ilerleyen videolarda detaylı kullanımını zaten göreceksiniz.
Hemen bir sonraki sayfamız ise tedarikçi ürün eşleştirmeleri. Bu aşamada tedarikçilerden almış olduğunuz ürünleri her faturayı içeri alışınızda tekrar sil baştan seçmenize gerek bulunmuyor. Sistem bir tedarikçiden almış olduğunuz X isimli ürünü bir kere eşleştirdiğinizde daha sonraki zamanlarda tekrar eşleştirmenize gerek kalmadan eşleşmiş olarak getiriyor. Bu aşamada olur da yanlış eşleştirme yapılırsa, yani Migros'tan almış olduğunuz Coca-Cola ürününü yanlışlıkla Fanta'ya eşleştirdiyseniz bunun tabii ki server tarafında düzeltilmesi mümkün. Fakat burada bir sonraki eşleştirmede de hata gelmemesi adına sistem burada size tedarikçi bazlı ürün eşleştirmelerini güncellemenize müsaade ediyor. Yine buranın da kullanım videosunu fatura transferlerini yaptıktan sonra rahatça görebilecek ve deneyimleyebileceksiniz.